Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Evet, çark çevirdim. Hmm. Yokken dünyanın en ama en saçma karakteri gelerek efsanevi seçilen Stumble Guys'ın en saçmaca yaptığı işi size gösteriyorum. Şimdi bu karakter kesin sıra dışı veya e, sıradan diyeceksiniz değil mi? Bu karakter efsanevi arkadaşlar. Kanıt. Ah. Ah buyur. Arkadaşlar böyle bir karakter var mı? Ya şu bile daha havalı ya, yemin ederim. Şu bile daha havalı ya. Arkadaşlar kaş saçın üstüne çıkar mı? İlk önce o. Ya şimdi gerçekçi bir oyun bunu asla yapmaz. Ama yani yapmış. Nasıl yaptıysa. Kendime arkadaşlar çok güzel kitaplar aldım. Size göstereceğim. Kitap aldım. Kitaplar değil. Kobe Bryant'ın posterini falan, kitabını falan aldım. Arkadaşlar şimdi saçma bir olaydan bahsedeceğim. Ya bu karakter size efsanevi olur mu? Ya yemin ederim böyle böyle, böyle bir beyin var mı ya? Allah'ın aşkına böyle bir beyin yok. Yok. Yok yani yok. Yok arkadaşlar. Ne oluyor lan? Üst kattakiler vuruyor. Hayır. Asla. Evet. Happy birthday. Ölmüşüm. Ya bu ekran niye donuyor şimdi? Efsanevi karakter alınca bu kadar suç mu olma olacak? Beni yuvarlasa güzel olmuyor. Uçuyorum yıldızlarda. Oh. O güzel, iyi ki büyük de. Şimdi ben bu jelibon karakterini hiç anlamadım. Güzel değil arkadaşlar. Jelibon karakteri varsa solucan jelibon niye yok? Kola jelibon niye yok? Ha? Ya niye yok? Yumurta jelibon niye yok? Evet niye? O kadar Atari'nin parçasını ekliyorsunuz tamam. Niye yok? Ya konuşurken eğlenen ben. Şimdi tamam. Tamam evet. Beş kez ben beş kez ileri atılmadım. <laughs> Bu bir mantık. <laughs> Beş kez ileri atıldım mı sizce arkadaşlar? Yok e yani. Pekmez bir şey oldu. Bu da doksan oldu ya, doksan. Bakayım. altmış. Gerçekten bin yok. Aa şey çevirirsem görevi satın alıyorum evet. Satın alıyorum. Vay canına. Ya böyle uçak varsa Türkiye şehirlensin değil yani. Arkadaşlar böyle bir uçak mı var ya? Kanadı kopmuş, orası patlamış. Oha, saat kulesine girdi. O ama yani.
Arkadaşlar uçak uçak değil. Şimdi bu oyun uçak yapmak istemiş ama uçak yok. Uçak uçak değil arkadaşlar. Lan şimdi bu, bu, bu patlıyor, ne oluyor? Abi ben anlamadı. Abi ben şimdi on gelip on gelirse tik. iki yüz gelsin bari. altmış gelsin bari, evet. Evet işte bu. Al kardeşim. Ne? Ne görevi var? yüz yirmi. Oo, bayağı da varmış. Aa, artı kırk. yüz altmış. Yani iki tane, üç tane çeviririz. Mutluyum. Ama on tane kalacak. Neyse. yüz elli. Hadi. Yani bu çok hızlı oluyor. Saymak çok hızlı. Biraz yavaş olması lazım. O kere altı güzel ha. seksen üç olur yani. Normal. Hadi. Güzel. Ha, elli kere. elli kere gelsin diyorum, gelmiyor ya. Artı o yirmi bir geliyor, evet. Arketten güzel geliyor ama. Arket tamamlamak üzere arkadaşlar. Bir e, altmış falan kere olsa geliyor yani. Peki mitik miydi o? Aynen mitik. Pac-Man hareket. Ya, arkadaşlar mister Beast'i almaya gerek yok. Şimdi yani adamı övmek için yapmışlar. Muzu abartmışlar. Ama arkadaşlar böyle şeyleri izlemeyin. İyi ki orayı blurlattım da. Yine eğer patlamak istiyorsanız Nito Kombosom. Eğer gülmek, ağlamak ve gülmek istiyorsanız alın. Gözyaşınız akacak. Eğer Gargamel Gargamel'in zehri de var yani, düşün. Beni direkt sofraya alın desem aynı şekilde alırız ha. Oy ne güzel, ne kadar şekilli lan. Bu ne The Beast. Bunun parlama özelliği olmasaydı alırdım. Double Bob. Ha. Allah'ım. Bu adam güzel durmuyor mu? Arkadaşlar çok güzel. Toprak. Sigma arkadaşım toprakta yatarken.
Ben bu oyunu sileceğim. Kesinleşti ya. <laughs> Yılbaşını tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle karakter olmak zor mu ya? Bir tık da görüyorum böyle ayıp şeyler var. Ama en iyi efsanevi yer arkadaşlar. Bakın buraya. Şirin Baba! Şirin Baba! Red Dead Moon. Bu da güzel. Siyah Demon da güzel ama. Retro Guy. Pixel Guy tamam. Altın muz. Güzel. Beğendim. Şu şeye bana bayılmıyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu ne ne? Yin Yang. Yan Ying. Bir şey anlamadım. Havalı ha. Bayağı havalı yani. Retro Gal. Kızın adı Gal mı? mister Miss Stumble. mister Stumble. <clears throat> Ha, alttan belirlenmiş. Yanlış anladım pardon. Miti'ye bir de asla bakmayacağım. Arkadaşlar Türkseniz bunu almanız lazım. Ben Türk'üm ama çıkmıyor. Niye? Biz ekonomi krizden, krizi geçiren bir ülkeyiz. Bunun saçı güzel değilmiş. Beğenmedim. Arkadaşım karakteri şu arkadaşlar. Nerede? Nadir bir tane karakteri var. Öne çıkanlardan efsanevi diyelim. İlk öne çıkan şu yalnız. Arkadaşlar eğer Stumble Guys pazarından almak istiyorsanız yapış. Pış. Böyle şey var ya, İtopya. İtopik. Ah. Şimdi bu oyun bende niye var ya? Böyle bir olmasın ya. Bu oyun direkt olmasın arkadaşlar. Çok kötü. Mitik karakter, en değerli karakter benim. Buradan da aşağı atlamak var. <laughs> İlla atlamak zorundayız yanlış arkadaşlar. İlla atlamak zorundayız. Yoksa orada iki saat biz geçireceğiz. Hop. Aa. Hocam kemiğim. Böyle dermiş yasını. Bay bay. Aa, aa. İki kişi nasıl bitiriyor? Ben daha bitiremedim.
Aha mantıklı lan. Ama harbi mantıklıymış. Ben bu çocuklardan bu taktiğini öğrenmedim ya. Hayır, hayır, hayır. Oo! Arkadaşlar gördünüz mü? Mükemmel de ha. Hayır, hayır, hayır. Ha, gitmem, gitmem, gitmem kardeş. Parayı veren düdüğü çalar dermiş. Bir güzel yürüyordum ya. Çok güzel yürüyordum yani. Çok güzel yürüyordum. Ama geldi. Beni öldürdü. Ben çok güzel yürüyordum. Çok güzel. Neyse bahsetmeyeceğim, gerçekten sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar bir karakter açtık artık sizlerle birlikte. O zaman Brawl Stars oynayalım. Brawl Stars'tan bir maç oynayacağım. Yani o yüzden çok heyecan yapmayın. Sadece karakterlerimi falan göstereceğim. Arkadaşlar Brawl Stars eskiden bende vardı ama tablet değiştirdiğim için artık yok dermişim. Yani eski hesabım yok. Keşke olsaydı. Dali'nin kostümünü hemen şey yapalım. Alacağım derken ilk buraya niye girdim ben? Oo, iki yüz bingo ver ver. Ver koçum.
I am guided by the spirit.
Bunun üç yüz tane daha gelmesi lazım. Bu kaç tane? dört yüz otuz. Verir verir. O kadar şey değil. Savaşçı. Darli. Tamam kanka biliyorum o kadar şey değil. Hayır. Çıkış çıkış. Allah'ım. Ben Darli'ye niye buna girdim? Şimdi ya niye yaptım? Ama niye? O bayağı hasar veriyormuş. Çıkış çıkış, ben bunu istemiyordum. Ben şu düğmeye basıyordum. Dene. Bunu seçtim ama kostüm nerede? Ya kostüme dokunamadım. Hele şükür. Maskot Darli. Çok futbola benzemiyor. Amerikan'dakine daha çok benziyor mesela. Spike'ın yeni karakteri hiç beğenmedim. Böyle insanların isimleri mi olur? Benim ismim de yani gerçekten farklı. İnternet. Ah sen internet. Oo, herkes bomba falan. Füze oluyor ama ya. Ayıp. Beğenmiyorum. Çok ayıp. Nonot.
Böyle isimler mi var? Hay Nonot. Hay Nonot. Vay canına. Hi Nonot. I am here. You are coming. Hi. I am. I am you and me. Neyse. <laughs> I am you and me. Vay canına. Mükemmel bir mantık. I am you and me. Ben yok. İ yirmi üç. yirmi üç. Yok yirmi iki. Vurarım böyle, vurarım böyle. Ağlayın. Ağlayın böyle, ağlayın. Yanıma biri gelmesin. Yanıma biri gelmesin. Onu çok kötü yaparım. Sen kanka sen beni koru. Sen beni koru şimdi, tamam mı Nonot? Nonot sen çekil, ben buradan gol atayım bak. Nonot. Nonot onu öldürecektin. Ama Nonot ne yaptı? Nonot'a küstüm. Oh Nonot, ben de seni korumam böyle. Anladın mı Nonot? Nonot Nonot olacaksın ha. Nonot'u Nonot atacağız arkadaşlar. Nonot'u Nonot yapamadı. Nonot gol attı. beş savaş kazan, beş savaş kazan, beş savaş kazan. Yani. Hadi güzel bir şey gelsin. Bir karakter gelecek sanıyorum. Gelmiyor. Ama niye? Ama niye? Ha, niye? beş gol atmam lazım ama atmayacağım. beş kere oynayıp şu kızı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani şu Vitro, Vit, Vitto'nun karakterini hiç sevmiyorum. Bence kötü bir karakter. Hiç bayılmıyorum. Vitto. Vitto, I am Vitto. You are Vitto. Topu al kanka. Kanka nereye veriyorsun ama? Böyle öyle erkek mi? Ben bana ne? Seni sevmiyorum. Bu topu atar atıyor muyuz oğlum? Hayır. Bay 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 bay. Ya ama ama çekil. Ama bir zahmet çekil. Şu kutular olmasaydı yemin ederim rahattım. Heh, eyvallah kanka. Kırdın döktün iyi oldu ha. Sevdim bu davranışını dostum. Mattis. Bu insanlara farklı isimler olmazlar değil mi? Top bende yani. Adamla onları koruyun. Vitto'ya pas verdim, asist yaptım be birader. Vitto'ya asist. Oh oh. Güzel oldu. Uniho. Acaba top bunu geçer mi? Geçmez canım, o kadar mal değil. Ama ama yani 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 ama şimdi yani ama yani.
Ama yani. Ado al şu topu. Vur kaleye işte. Ado salla bir yere. Ama Ado. Oley. Ado attı. Ado. Hatta. Oo, silahlı hareketler. Oo, bayağı bin tane verdi. Yeri de açıldı bildiğin neredeyse. Kupa kupa kupa. X P X P X P. Bir tane çık evet. Hadi güzel bir şey. Ender destansı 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 bir şey gelsin. Larry ile Lavre. O ne? Neyse. Anlamadım. Larry ile Lavli ne yani? Kayıt açık mı? Ha, açıkmış. Kayıt açık mı? Şimdi elmas biz kimi alırız? Bu yirmi dokuz. Ya ama hepsi yirmi dokuz. Olmaz ki böyle. Boom. Bunlar Ballstorm falan diyordu. Bunca ayak bilmem ne diyordu. Böyle şeyler diyorlardı. Neredeler? Ayıp. Beğenmedim. Hele o şeyin spreyini hiç sevmiyorum. Adını unuttum. Oy, son model karakter. Adamın interneti yok ya. Ayıp. Neyse biz oynarız. O kadar söylem çatışmaya devam. Ya ben nereye gidiyorum? Ama öldüm. Kesin. Kesin olarak. Kardeşim öl. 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 Ama öl. Ölmedi. Ya X O. Sen onu öldür. X O please. X O. Kalede deli gibi bekleme. Beni şu topu alsın. Ben bir topçu top. Ben bir top toplayıcıyım ya. Ben mi Arda Güler'im kardeşim? Biriniz ona bassın yani harbi. Harbi Barbie. Bay bay yani, siz de abarttınız. Al buyur. Ballstorm. Ben size izin verir miyim sizce? Tekrar gol atarsam iyi olur. Beni görme, beni görme. Ben burada yokum çünkü. Ben burada yokum, Allah Allah. Görüyor bir de. Ben orada gezen bir topum kardeşim bak. Eli olan bir topum. Ne diyor bu? Oo, bayağı şey verdi. Ama abarttı o da. dört yüz seksen bir Ballstorm. yüz. dört yüz. O da yüz verse kaç veriyor? O da dört yüz otuz verse oluyor oluyor. sekiz yüzü geçiyor hatta. Güzel. Beğendim. Ondan sonra şey mi şey mi? Bence Brock. Colt.
Yani. Colt Shelly ile aynı şey arkadaşlar bana göre. Shelly ile bildiğiniz şey. Aynı şey yani. Hiç anlatmaya gerek yok. Oh, herkes farklı karakter be. Bir kere oyuna girdim, altı altı kişi yani şey, adını unuttum. <laughs> Hey boy. O iki kişi aynı anda öldürdü. Oy Morix. Mor, a, Mortis. Morix. Mor tane X varmış arkadaşlar. Mor bir tane X. Bunun adı oymuş. Ama niye acaba? Abi ama yani biraz bekle. <laughs> Mortis saplıyor arkadaşlar iki saniyede. En çok hile seni yiyeyim. Bu dayı ne yapıyor ya? Tövbe estağfurullah. Dayı ne yapıyor? Ender süper ender. Süper enderden bir şey çıkmaz demiştim. Bir şey çıkış çıkış. Ben bir şeye bakacaktım ama. Neyse oyun oynuyor. Yıldız oyuncu. Toby Gimenez. Herkesin değişik ismi var. Ama ben güzel bir isim. Ya ben, bak yıldız oyuncuyla şöyle güzel bir şeyler güzeller. Yani mantık adı ya arkadaşlar. Mantık adı. Mantık. Mantık ama. Mantık. Öl. Öl. Öleceksin böyle. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Hiç merak etme. Sen de öleceksin. Hiç merak etmiyorlar ya. Ölecekler mi ölmeyecekler mi? Hiç merak etmiyorlar. Ah. Ben orada bir yiyecektim. iki bir. Evet helal. Bekleme süresiyle internet aynı zamanda yok düşünün. Nasıl bir kafa. Biriniz alsın ben saldırıyorum o zaman. Gel bir ikiyim. Ne? Adını da okuyamıyorum. Kıynam. Ne? Kıynam por. Öyle bir şey. Adını tam okuyamamış olabilirim. Öl öl. Ben de seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum. Beni öldür. Ben o adamı sevmiyorum. O gelip beni öldürüyor işte. Ayıp. Hiç beğenmiyorum. İrati. İsrail kolonyası hiçbir şey. İrati arkadaşlar yani. Ayıp. İrati ne? İrati ilk önce ne ya? İrati ne yani? İrati what do? What do you yani? İrati ne? İrati şimdi ne yani? Ben onu anlamadım abi. Şunu kaynam. Kaynam Nipo. Doğru okuyorum inşallah. Emin değilim ben de. Bir savaş kazan. Ben bildiğini şurayı bitireceğim az kaldı ya.
O iki tane şey açtı. Neyse daha bir şey. Yani cisin şey geldi. Tamam, sağ ol. Ee, ne demiştik? Şu geldi. Al. Bu açıldı. Tamam.
I am guided by the
O alan kontrolü. Haydi. Yeni bir ender savaşı açılıyor. Ne geliyor? Brock. Brock tabii ki. Aa bu, <laughs> bu da açıldı. Yeni bir süper ender. Kim? sekiz bit ya. Evet. Bayağı bir karakter açtık yalnız arkadaşlar. Brock yani. Yani, yani bayağı. Ya sonra bu geliyor, sonra Binti geliyor, sonra o geliyor. Böyle devam ediyor demek ki. Bir tane daha oynayalım o zaman. Şey geliyor. sekiz biti açmamız lazım şimdi bizim. Ama iki tane karakter aynı anda açtım. Mükemmeldi. Aa, ateşe düştüm. Kayıt açık mı? yirmi iki dakikadır video çekiyorum şu haberim yok. Ay öyle bir golü nasıl atıyor? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Lütfen videoya like ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Kendinize iyi bakın.